Efendim herkese merhabalar. Özellikle bu videomuzun konusu hilafet. Yani özellikle Kemalist arkadaşlar hemen parlamasınlar, ulusalcı arkadaşlar parlamasınlar. Bir videoyu dinleyin sonra. Bu arada videoma abone değilseniz abone olmanızı rica ediyorum. Aşağıda beğen butonuna basarsanız ve yorumlarınızı, eleştirilerinizi, her türlü eleştirilerinizi hakarete varmadan yazarsanız ve hepsi cevaplanıyor, onu bilin. Bizi mutlu edersiniz. En azından biz de kendimize göre, size izleyicinin talebine göre kendimizi düzeltiriz. Şimdi 2-3 gün önce Siyonist terör örgütü İsrail Gazze'de Katolik kilisesini vurdu. Hepiniz hatırlıyorsunuz. Bütün dünya ayağa kalktı, Katolik dünyası. Bütün Katolik dünyası ayağa kalktı. Amerika bile isyan etti. Amerika düşün, bu soykırımı finanse eden, mühimmat silah veren ve ortak suç işleyen Amerika Birleşik Devletleri bile ayağa kalktı. Ve İsrail'in eli ayağı dolandı birbirine. Cumhurbaşkanı bir yandan özür diliyor. Siyonist soykırımcı katil Netanyahu özür diliyor. Bununla da yetmiyor. Arıyorlar. Katoliklerin papasını Roma'ya arayıp özür diliyorlar. Kazara oldu, yanlış oldu diye. İsrail'in eli ayağı birbirine dolandı. Neden? Çünkü Katolikliğin bir kurumsal önderliği var, papalık. Papa dünyanın neresinde Katolik varsa Papa oradadır. Papalık gücü oradadır demektir. Papa oraya hükmedebilir demektir. Peki 2 milyar Müslüman var yaklaşık. Neden hilafet yok? İşte hilafet bunun için gerekli arkadaşlar. Ulus devletler, ulus devletçikler kendi halklarının dışarıya karşı birçok kere çıkarlarını dahi koruyamıyorlar. Türkiye gibi güçlü devletlerin haricinde. Bırakın kendi dışarıdaki yurttaşlarının, soydaşlarının haklarını bile koruyamıyorlar. Onlara bile faydası yok. Şimdi ben size bir örnek vereyim. Biz yaşadık o acıyı, ben yaşadım 91 Karabağ'da. Cephedeydim arkadaşlar. O savaşta. Türkiye hiç yardım edemedi. Eğer hilafet olsaydı Rus orduları Azerbaycan başkenti Bakü'de Rus tankları katliam soykırım yapabilirler miydi? Ermeniler Karabağ'da soykırım yapabilirler miydi? İranlılar Amerikalılarla birlikte Afganistan'da soykırım, Müslüman soykırım yapabilirler miydi? Suriye'de 1 milyon Müslümanı öldürebilir miydi? Irak'ta 2 milyon Müslümanı öldürebilir miydi? Afganistan'da 4 milyon Müslümanı öldürebilir miydi İran ve Amerika? Bakın, hilafet yani dini otorite, merkezi dini otorite ne kadar zayıf olursa olsun, ne kadar zayıf olursa olsun, uluslararası bir kimliği, bir statüsü ve bir otoritesi vardır.
Şimdi beni tefe koyacaksınız ama seküler arkadaşlar, CHP'li yoldaşlar. Yani diyeceksin Erdal sen bir Bektaşi baba ereni olarak sen ne konuşuyorsun? Bektaşilik İslam karşıtı mı? Ulan İslam'ı kılıçla 600 yıl Osmanlı'nın Yeniçeri kılıcı kimdi ya? Bektaş değil miydi? Bizim dergahtan değil miydiler? Beni tefe koyacaksınız ama Gazze bu şekilde kitlesel imha politikalarına tabi tutulurken, Suriye böyle soykırım yapılırken İslam aleminin hemen hemen hiçbir tepki vermiyor olmasının tek sebebi bu. Eğer hilafet kurumu olsa inanın her devlet başkanı, her kral, her diktatör aman zemin kaybı olmasın diye İsrail'in karşısına diklenirdi. Çünkü halife onlardan önce konuşursa onların zemin kaybı olur. O halk, devlet, o kraldan, diktatörden çok halifeye kayar gönülleri. Bizim İslam dünyasına giydirilen ve adına ulus devlet denen bu deli gömleği İslam dünyasını mahvetti. Bu bir deli gömleğidir. Bakın hilafet mesela Roma'daki Katolikler, Roma işte nedir? İtalyanca konuşur. Latin Amerika'daki İtalyanca mı konuşuyor? Gazze'deki Arap İtalyanca mı konuşuyor? Lübnan'daki Arap İtalyanca mı konuşuyor? Ta Sina'daki Hristiyan Arap İtalyanca mı konuşuyor? Almanya'daki Alman İtalyanca mı konuşuyor? Portekiz'deki Portekizli İtalyanca mı konuşuyor? Hayır. Hilafet işte böyle internasyonel bir güçtür. Çok dilli, çok kültürlü, çok geniş topraklara, çok geniş milletlere üzerinde hüküm gücü olan, sözü geçen bir imparatorluk gibidir. Biz bu ulus devlet deli gömleğini yırtmadan biz böylesine bir güç olamayız. Yani imparatorluk hayalleri kuranlar, birinci şart, Millet Meclisi'nin manevi şahsında temsil edilen hilafet makamını Türkiye Büyük Millet Meclisi derhal toplanmalı ve bu makamı bir şahısta teslim etme şeyini vermeli. Kanunu çıkarmalı. Bu kim olur? Meclis başkanı mı olur? Seçim olur? Halife mi seçilir? Buna karar verilir. Ama acilen hilafet kurumu kurulmalı. Geçici olarak bir halife tayin edilmeli ve bütün İslam ülkelerinden halifeye birer yardımcı onun şura heyetine davet edilmeli. Endonezya'sından ta Timur Adası'ndan, Doğu Timor Adası'ndan, Küba'daki Müslüman cemaatinden, Brezilya'daki Müslüman cemaatinden, her Müslüman ülkeden, Bosna Hersek'ten, İngiltere'deki Müslümanlardan, İspanya'daki Müslümanlardan, İspanyol Müslümanlardan birer cemaat temsilcisi halifenin meclisi olur ve o meclis bir şura heyeti seçer. Bakın bakayım dünya kaç köşe oldu bu Siyonistlere veya bir daha kimse Müslüman kanını akıtmaya cesaret edebilir mi? Çok basit. Türkiye temsil bir halife seçer, kanunu çıkarır. Sonra o halife dünyadaki bütün Müslümanlardan birer temsilci getirir, talep eder. Onlar birer temsilci gönder. Bu halife meclisi olur. Halife meclisi de bir şura heyeti seçer ve bu şura heyetiyle halife birlikte dünya Müslümanlarına kol kanat gererler. Bakın arkadaşlar, bu Arap Yarımadası'nda olmaz. Bu Brezilya'daki Müslüman cemaatlerde olmaz. Bu Portekiz'deki veya İspanya'daki Müslüman cemaatleri içerisinde yapamazlar. Niye? Çünkü onlarda İslam liderliği nosyonu olmadı. Ama bu topraklar Bahreyn'den Zagreb'e kadar bu topraklar imparatorluk yurdudur. Buranın doğası budur. Ulus devlet falan burada tutmaz, tutmadı da 70 yıldır 90 kaç yüzyıl oldu ya. Deli gömleği giydirdiniz bize ya. Onlarca kuşağımızı katlettiniz, mahvettiniz. Ey Türkiye Büyük Millet Meclisi, bir an önce toplan, Hilafet Kanunu halifenin bir şahısta temsil etme kanunu çıkar. Lütfen. Yarın çok geç olabilir. Benden söylemesi. Sabırla izlediğiniz için hoşça kalın.